Herkese merhaba. Bugün konumuz fizik ama alıştığımız gibi değil. Yani fizikte ne öğrendiğimizden çok onu nasıl öğrenmemiz gerektiğine bakacağız. Bu sadece formüller ve denklemler üzerine bir inceleme olmayacak. Bu düşünme şeklimizi kökten değiştirebilecek yepyeni bir plana dair bir yolculuk. Hadi başlayalım. Konuya hemen bir soruyla dalalım. Diyelim ki elinizde iki tane top var. Biri ağır, diğeri hafif. İkisini de aynı yükseklikten bıraktınız, hangisi yere önce çarpar? Sezgilerimiz, içimizdeki o ilk ses tabii ki ağır olan der, değil mi? Ama fizik bize diyor ki eğer hava direncini falan bir anlığına unutursak ikisi de yere aynı anda varır. İşte bu sezgilerimizle bilimsel gerçeklik arasındaki uçurumun ne kadar büyük olabileceğinin mükemmel bir kanıtı. Bu alıntı aslında meselenin ne kadar ciddi olduğunu yüzümüze çarpıyor. Çünkü yanlış bir şeyi düzeltmek, sıfırdan doğru bir şeyi öğretmekten kat be kat daha zordur. Yanlış anlamalar, yani kavram yanılgıları, öğrenmenin önündeki en sinsi engellerden biri. Peki bu yanılgılar ne kadar yaygın dersiniz? Cevap sandığımızdan çok daha yaygın. Şimdi gelin en sık düştüğümüz, gündelik hayatta dünyayı algılayışımızı şekillendiren bazı temel fizik yanılgılarına bakalım. Bunlar sadece sınavlarda yanlış yaptığımız sorular değil, bunlar dünyayı yorumlama biçimimiz. Mesela arabayla keskin bir viraja girdiğinizde ne olur? Kendinizi kapıya doğru yapışmış hissedersiniz. Çoğumuz bunu hemen merkez kaç kuvveti etiketini yapıştırırız. Ama işin aslını biliyor musunuz? Öyle bir kuvvet aslında yok. Sizin vücudunuz sadece dümdüz gitmek istiyor. Yani eylemsizliğini korumaya çalışıyor. Ama araba onu dönmeye zorluyor. Hissettiğiniz o şey dışarı doğru bir itme değil, arabanın size uyguladığı içeri doğru kuvvete karşı vücudunuzun gösterdiği direnç. İşte bir klasik daha. Yerde bir kutuyu ittiğinizi hayal edin. İtmeyi bıraktığınız anda kutu yavaşlar ve durur. Buradan yola çıkarak da sanıyoruz ki bir şeyin hareket etmesi için sürekli itmek, yani kuvvet uygulamak gerekir. Ama aslında uyguladığınız o kuvvet sadece yerdeki sürtünmeyi yenmek için var. Sürtünmenin olmadığı o sonsuz uzay boşluğunda bir cisme bir kere vursanız sonsuza dek aynı hızda yoluna devam eder. Ve bu yanılgılar sadece hareketle de sınırlı değil. Mesela ısı ve sıcaklık. İkisini hep karıştırırız. Bir kazağın bizi ısıttığını söyleriz, sanki kazak kendi kendine bir soba gibi ısı üretiyormuş gibi. Halbuki kazak sadece iyi bir yalıtkandır. Yani sizin vücudunuzun ürettiği ısının kaçıp gitmesini yavaşlatır. Isı bir nesnenin sahip olduğu bir şey değil, bir yerden bir yere akan enerjinin ta kendisidir. Sıcaklık ise o enerjinin bir ölçüsü. Bu temel farkı kaçırdığımızda enerjiyle ilgili her şeyi yanlış anlama potansiyelimiz oluyor. Gördüğünüz gibi bu basit görünen yanılgılar aslında daha karmaşık konuların önünde birer duvar gibi duruyor. Peki ya bu yanlış anlamaları daha filizlenmeden en başından engelleyen bir öğrenme modeli olsaydı? İşte şimdi tam olarak bunu hedefleyen yepyeni bir eğitim taslağını masaya yatırıyoruz.
Karşınızdaki Türkiye'deki liseler için hazırlanan yeni fizik dersi öğretim programı. Ama bu bildiğimiz sıkıcı ders planlarından değil. Bu az önce konuştuğumuz o kavram yanılgılarını önlemek ve çok daha derin, çok daha sezgisel bir anlayış inşa etmek için tasarlanmış felsefi bir çerçeve. Peki ne var bu felsefenin temelinde? Hadi yakından bakalım. Programın temel felsefesi oldukça cesur. Özellikle 9. ve 10. sınıflarda matematik yükünü minimuma indiriyor. Amaç ne? Öğrencileri daha en başta formüllere boğup fizikten soğutmak yerine fiziğin hayatın içinde her anımızda nasıl var olduğunu göstermek. Yani ezberi bir kenara bırakıp kavramları anlamaya, eleştirel düşünmeye odaklanıyor. Peki bu felsefe sadece daha iyi fizik öğretmeyi mi hedefliyor? Hayır, olay bundan çok daha büyük. Bu müfredat, formüllerin ve yasaların ötesine geçiyor. Öğrencilerin karakterini ve hayatta başarılı olmak için gereken temel becerileri de şekillendirmeyi amaçlıyor. İşte burası her şeyi değiştiriyor. Müfredat, fizik dersinin içine adalet, dürüstlük, sabır ve sorumluluk gibi 10 tane temel kök değeri doğrudan yerleştiriyor. Bu ne demek? Bu, bilim eğitiminin aynı zamanda bir karakter eğitimi olduğu anlamına geliyor. Yani bir deneyi yaparken sabırlı olmak ya da elde ettiğin verileri dürüstçe raporlamak en az formülü bilmek kadar önemli hale geliyor.
Ve bu değerler hani duvara asılacak güzel sözler olarak kalmıyor. Müfredat bu değerleri hayata geçirecek çok pratik yetkinlikler de belirliyor. Bakın, listede sadece matematiksel ve bilimsel yetkinlik yok. Kendi ana dilinde kendini ifade edebilmek, dijital dünyada yetkin olmak, öğrenmeyi öğrenmek, hatta inisiyatif alıp girişimci olmak bile var. Yani amaç sadece iyi fizik problemi çözen öğrenciler değil, iletişim kurabilen, kendi kendini geliştirebilen, fikirlerini eyleme dönüştürebilen komple bireyler yetiştirmek.
Güzel, felsefe harika. Peki pratikte ne oluyor? Bu soyut kavramlar öğrencilerin yaşadığı o somut dünyayla nasıl buluşuyor? Gelin şimdi bir öğrencinin gözünden bu yolculuğun nasıl işlediğine bakalım. Bu yolculuk gerçekten zekice tasarlanmış. 9. sınıftaki bir öğrenci doğrudan evindeki enerji faturasını düşürmek için yalıtım projesi tasarlayarak başlıyor. Bundan daha gerçek ne olabilir? 10. sınıfta bir uçağın nasıl havalandığını veya hızlı bir trenin yanından geçerken sizi neden kendine çektiğini öğreniyor. 11. sınıfta Edison ve Tesla arasındaki o meşhur akım savaşlarının hikayesine dalıyor. Ve 12. sınıfa geldiğinde MR cihazları gibi modern tıp teknolojilerinin veya nanoteknolojinin ardındaki inanılmaz fiziği keşfediyor. Her bir adım bir öncekinin üzerine sağlam bir şekilde inşa ediliyor ve her zaman gerçek hayata dokunuyor. Ve olay sadece modern teknolojiyle de bitmiyor. Program, fiziği insanileştirmeye de büyük önem veriyor. Öğrencileri İbn Sina'dan Marie Curie'ye, El Hazini'den Galileo'ya kadar farklı coğrafyalardan ve zamanlardan bilim insanlarının o bitmek bilmeyen merak yolculuğuyla tanıştırıyor. Bu sayede fizik, soyut formüller yığını olmaktan çıkıp insanlığın binlerce yıllık ortak merak hikayesine dönüşüyor.
Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Bu eğitim modelinin varmak istediği nihai hedef ne?
Müfredatın kendi içinde de yer verdiği bu güçlü söz aslında her şeyi özetliyor. Bilimsel düşüncenin sadece laboratuvarda kalan bir şey değil, hayatın her alanında, karşılaştığımız her sorunda bize yol gösterecek en gerçek rehber olduğu fikrini temel alıyor. Ve işte en can alıcı nokta tam olarak bu. Bu yaklaşımın asıl amacı herkesi bir fizik profesörü yapmak değil. Asıl amaç milyonlarca insanı günlük hayatlarında bilimsel düşünme araçlarıyla donatmak. Yani kanıtları değerlendirebilen, safsataları fark edebilen, karmaşık sorunlara daha mantıklı yaklaşabilen, kısacası daha iyi düşünen milyonlarca insan yetiştirmek.
Bu analizimizi kışkırtıcı bir soruyla noktalayalım. Peki bu modeli sadece fizikle mi sınırlamalıyız? Kavramsal anlamayı, değerleri, gerçek hayatla bağlantıyı ve eleştirel düşünmeyi merkeze alan bu yaklaşım, tarih, ekonomi, hatta sanat gibi bambaşka alanlara da uygulanamaz mı? Belki de elimizdeki bu taslak sadece daha iyi fizik öğrenmenin değil, genel olarak daha iyi öğrenmenin anahtarıdır. Ne dersiniz?